Hey, Kaden.
Tuh, muka mami berubah.
It's okay. Hello. कौन? पापा घर पे नहीं है।
Yakalayamaz seni. Yakalayamaz seni.
Alıyorum artık. Alıyorum. Alıyorum, bitti.
Olmaz de, benim de. Tut.
Alıyorum, bitti.
Tut, benim de. Benim de. Olmaz de. Olmaz.
Alıyorum, tamam, bitti.
Olmaz.
Bitti.
Olmaz. Tut Mihra.
Bitti.
Tut. Tut.
Bitti. Hayır, tamam. Bitti.
<laughs> Mihra'nın o. <laughs> E ben tutuyorum sana. Tutuyorum sana. Evet, götürmesinler diye tutuyorum sana. Hoppala.
Tamam mı artık?
I'm okay.
Oh.
Yay!
Yay!
What is on your pancake?
Do you want some tortilla chips?
You're gonna fall. Happy. Oh, I told you.
I'm eating. I ain't trying to get to me. No, bro. Oh, shit.
Nice and slow. Oh no. Too fast. Too fast.
Mommy loves you.
Love you. Oh, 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 oh.
Julian.
Go, go!